Airdrop evrenine hoş geldiniz arkadaşlar. Bugün sizlere BitMart borsasının düzenlemiş olduğu üç tane airdrop'tan bahsedeceğim. Bu airdroplarda yatırım yapmıyoruz arkadaşlar. İlk airdrop'umuzdan belirttiği gibi beş bin dolarlık bir airdrop bin kişiye dağıtılıyor. beş dolar kazanma şansınız var. İkinci airdrop'tan bin dolarlık B A H T coin dağıtıyorlar. elli şanslı katılımcıya buradan da yirmi dolar kazanma şansınız var. Daha sonra e, üçüncü etkinliğimizden de arkadaşlar bunun değeri çok düşmüş. E, bu etkinliği ilk yaptıklarında yaklaşık dört beş dolara yakın kazanıyordunuz. Bundan da kişi başı şu anda iki dolara denk geliyor. Hatta iki dolardan biraz daha az. Ama bunu da katılacağız. Sonuçta bir coin'dir arkadaşlar. iki dolara üç dolara cüzdanımızda dursun. Bu sezonunda belki fiyatı artar. Üçüne birden katılacağız. Zaten katılması çok basit, hızlı bir şekilde anlatacağım birazdan size. Ben hemen size bunları anlatmadan önce siz de kanala abone olup video like atarsanız çok sevinirim. Bu etkinliğe katılmak için size öncelikle bir BitMart borsası üyeliği lazım. Açıklamalar kısmına BitMart borsası komisyon indirimli referans linkini bıraktım. Oradan Bitmart'a kayıt oluyorsunuz. Daha sonra önünüze böyle bir sayfa açılır. Bu sayfadan şu hesap kısmına gelip K Y C'yi doğrulamanız gerekiyor. Eğer K Y C'ye doğrulamazsanız arkadaşlar hesabınıza e, ödülleri yollamazlar. Haberiniz olsun, seviye bir ve seviye ikiyi doğrulamanız gerekiyor. E, bu hani e, fake hesap olmadığınız, yani e, mesela K Y C doğrulamadığınız zaman e-postayla yirmi otuz tane hesap açıp böyle airdroplara katılabilirsiniz. Böyle hesaplar olmadığınızı doğrulamak için e, K Y C yapmanızı istiyorlar. Zaten alım satım işlemleri yapmak için de K Y C yapmanız gerekiyor. E, buradan mesela yirmi dolarlık airdrop size çıktı. Bu airdrop'u çekmek için K Y C'nizin olması gerekiyor. Yani bu airdrop'tan bir beklentiniz varsa, bu airdrop size çıkarsa K Y C'nizin tam olması gerekiyor. Haberiniz olsun. E, daha sonra arkadaşlar ilk airdrop'umuza geçelim. Bunların da linklerini açıklama kısmına sırasıyla bıraktım. Birinci etkinlik linki, ikinci etkinlik linki, üçüncü etkinlik linki diye. Bu etkinlik arkadaşlar on altı Aralık'ta bitiyor, haberiniz olsun. on altı Aralık on ikide gece, e, on altı Aralık gecesinde bitiyor, yani on yedi Aralık'ı geçmeden önce. Burada yapmanız gereken şeyler BitMart Exchange'i takip ediyorsunuz. Daha sonra buradaki e, Centurion Invest'i takip ediyorsunuz. Daha sonra bu Twitter retweetle ve üç arkadaşını etiketle demiş. Beğendin, retweetledin, yorumlara üç arkadaşını etiketleyerek bir yorum bıraktın. Daha sonra şu Telegram kanalına gittin, katıldın. Daha sonra şu formu doldur diyor. Forma tıklayalım. Ben zaten doldurduğum için gözükmeyebilir şu anda. Gözüktü. Tekrardan açtı formu. Buraya BitMart e, e-mail adresini istiyor. BitMart e-mail adresin zaten e, kayıt olduğun e-mail adresini buraya yazarsın. Daha sonra Twitter account'un şu şekilde profil yaparsın. Twitter account'unu kopyalarsın. Buraya yapıştırırsın. Daha sonra e, burada ne diyor arkadaşlar? Lütfen yorumlarınızı gösteren ekran görüntüsünü yükleyin ve gönderiyi retweetleyin diyor. E, Twitter hesabınızı içermelidir diyor. Şu şekilde yapacaksınız arkadaşlar bunu. Twitter hesabınızı içermelidir dediği için beğendin, retweetledin. Yorumlara şu şekilde üç arkadaşını etiketledikten sonra e, şöyle ortala ya da şöyle yap. E, ben böyle ortalayarak e, ekran görüntüsü aldım, oraya attım. İsteyen şöyle de yapabilir. Ben bu şekilde ekran görüntüsü alıp attım. İsteyen ama şu şekilde de yapabilir. Burayı kopyalarsınız. Bu yorumunuzu.
Tweet alıntılı yaparsınız. Tweet dersiniz. Görüntüle dersiniz. Buraya ekran görüntüsü alırsınız. Gördüğünüz gibi zaten Twitter kullanıcı adınız da gözüküyor. Daha sonra onu bu dosya ekle kısmından buraya ekledikten sonra göndere tıkladığınızda bu airdrop'a katılmış olursunuz arkadaşlar. Bu airdrop'ta bin kişiye beş dolarlık, toplam beş bin dolarlık ne coin vereceklermiş? Jix coin vereceklermiş. Bol kazançlar diyorum ilk etkinlik için. İki, ikinci etkinliğe geçiyorum. Bu etkinlikte de arkadaşlar yapmanız gerekenler e, Christmas diyor. Yılbaşı etkinliği olarak yapmışlar. Baht Coin'le. Baht'ın ben bir tane daha airdrop'unu paylaşmıştım. O da Bitmart'ta mıydı hatırlamıyorum. Ona da katılmışsınızdır zaten bir önceki videolarımızdan. Burada arkadaşlar yapmanız gerekenler Follow Bitmart Exchange diyor. Takip ediyorsunuz. Black Hat Network'ü takip ediyorsunuz. Daha sonra Twitter'ı retweetleyip üç arkadaşını etiketliyorsun. Yine beğendiğin, retweetlediğin yorumlara üç arkadaşını etiketleyerek ben beş arkadaşımı etiketlemişim. Şöyle bir yorum bıraktın. Ee, daha sonra Bitmart'a üye olman gerekiyor diyor. Zaten üyesin. Form Gleam'e geliyorsun şuradan forma. Şöyle açılsın. Burada yapmanız gerekenler buraya Bitmart e, C I D'ni istiyor. Bitmart C I D'ni hesap kısmına geliyorsun. Şurada I D yazan yerden Bitmart I D'ni buraya yapıştırıyorsun. Daha sonra Twitter handle diyor. Twitter kullanıcı adını istiyor. Buraya at'le Twitter kullanıcı adını yazıyorsun. Daha sonra bunun cevabını istiyor arkadaşlar sizden. Bunun cevabı sekiz. Haberiniz olsun. Şöyle sağlamasını yapalım. Yukarıdaki hatta buradan tam gözükmüyor. Şu on iki diyor. E, şu altı renkli olan e, o kafa altı. Daha sonra bunun cevabını bulmak için aşağıya bakmamız lazım. Şu on bir arkadaşlar, bu altı olduğu için on birden altıya çıkarınca beş. Daha sonra bu on bir ise e, iki çıkması için bunun on üç olması gerekiyor. on üç, altı daha on dokuz, on bir daha e, on bir çıkarıyorsunuz on dokuz, on birden şey on dokuzdan on bir çıkarıyorsunuz pardon. sekiz oluyor. Yani cevap sekiz, haberiniz olsun. Zaten yaparsınız, üç işlem bu. İsterseniz kendiniz de e, sağlamasını yapabilirsiniz. Hemen üçüncüye geçelim biz. Burada arkadaşlar Moon listelemesini kutluyorlarmış. E, üç bin kişiye on sekiz, toplam on sekiz tane Moon dağıtıyorlarmış. Şöyle baktığımda standarda gelelim. Şuraya Moon yazdığımda oraya değerini yapmam, yazmamışlar. Moon'u şöyle gördüm arkadaşlar. Şöyle baktım. Açılırsa eğer size de. E, etkinlik başladığında arkadaşlar şurada bir yerdeydi. Yani beş yüz dolar, beş, ortalama beş yüz dolardaydı etkinlik başladığında. Şu an üç yüz otuz dolarda. Şu an on sekiz tane Moon, e, pardon on sekiz tanesi beş bin dokuz yüz, yani altı bin dolar yapıyor. üç bin kişi ikişer dolar düşüyor. Ama bu beş yüz dolarken başlamış ilk etkinliğini, yani e, toplam on bin dolarlık bir etkinlik olarak açmışlar. Kişi başı da üç buçuk dört dolara yakın bir para düşüyormuş. E, buna da katılıyoruz. Hani kazanırsak cüzdanımızda dursun en azından diye. Sonuçta hiçbir şey yapmıyoruz gördüğünüz gibi. Buna da katılmak için Bitmart Research'ı ve Bitmart Exchange'ı takip ediyorsunuz. Daha sonra Moonverse nokta moon'u takip ediyorsunuz.
Daha sonra BitMart Exchange Telegram kanalına katılmanız lazım. Discord'a katılmanıza gerek yok. Tweet'i retweetleyip üç arkadaşını etiketliyorsun. Beğen, retweetle, üç arkadaşını etiketle. Böyle bir yorum bırak. Daha sonra form kısmına gel. Açılsın form. Zaten yanıt verdim diyor. Yanıtımızı düzenleyelim o zaman. Şu şekilde Twitter account'unu e, şeyle yap, profil linkini atıyorsun. Telegram profil linkini atıyorsun. Katıldık ya az önce Telegram kanalına. Daha sonra buraya Telegram profil linkini attın. BitMart U I D'ni istiyor yine S I D'ni pardon. E, U I D olarak aklımda kaldı. Bir tek burası S I D olarak kullanıyor. Şuradan I D'ni aldın. Buraya yapıştırdın. Daha sonra burada ne demiş? Retweetlediniz ve üç arkadaşını etiketlediniz. Ekran görüntüsünü sağlayın diyor. Şöyle. E, direkt şöyle de atabilirsiniz. Dediğim gibi arkadaşlar. üç arkadaşınızı etiketlediğiniz ve retweetiniz gözükecek. E, kullanıcı adınız da gözükecek şekilde. Tweet de anlaşılacak şekilde böyle bir ekran görüntüsü de alabilirsiniz. Burayı direkt e, tweet alıntıla kısmına yapıştırarak paylaşıp oradan da ekran görüntüsü alıp buraya yükleyebilirsiniz. Daha sonra gönder dediğinizde zaten önünüze diyor ki evet, iletişim bilgilerini gönderdiğiniz için teşekkür ederiz diyor. Bu airdrop'a da katılmış oluyorsunuz. Toplamda üç tane airdrop. E, yirmi beş yirmi yedi dolar mıydı? Aynen yirmi yedi dolarlık bir airdrop'tu. Bol kazançlar diyorum arkadaşlar. Benim tavsiyem hepsine katılmanız. Hiçbir şekilde yatırım yapmıyoruz. Sadece e, basit Twitter görevleriyle para kazanmaya çalışıyoruz. Videoyu beğendiyseniz kanala abone olup videoya like atarsanız çok sevinirim. Ve emin olabilirsiniz ki bu kanalda bu videolardan daha çok olacak.